Bir açtı şunlar biraz. Açtı. Fatih İstanbul'a gidiyorlar.
Sertleştirmiş şimdi.
Arkasında da silindir var başkanım. O çiğniyor ki çıkmasın.
Basıncı.
Sonra da zamanla kök o.
Şu an, şu an herhalde yüzde elli, yüzde elli, yüzde elli.
Konyaspor'umuzun maçlarını oynadı. Konya Büyükşehir Stadı'nın çimlerinin yenilenmesiyle ilgili son aşamaya geldik. Çim serimi tamamlandı. Dünyanın en üstün teknolojisi olan hibritleme işlemine de şu anda devam ediyor. İnşallah bir hafta içerisinde bütün işlemleri tamamlamayı planlıyoruz. Konyaspor'umuz kendisine layık bir zeminde bundan sonra maçlarını yapmaya devam edecek. Konyaspor'umuza da başarılı gitti bu sezonda, tekrar başarılar diliyorum. Şehrimizin en önemli markasının en iyi şartlarda mücadele etmesi bizim en önemli önceliğimiz. İnşallah stadımız ve taraftarımızla buluşmak için Ümraniye maçını bekliyoruz. Büyük bir coşkuyla takımımızı karşılamaya hazır olacağız. Konyaspor'umuza başarılar diliyorum. Stadımızın yeni çimleri hem seyircimize hem kulübümüze ve şehrimize hayırlı olsun.